Diyabet hastalığında ölüm riski 8 kat daha yüksek. Öncelikle diyabet hastalarının ne yapması gerekiyor, nasıl önlemler alması gerekiyor? Buradan başlayalım.
Eğer hasta olursanız ağır geçirme ihtimali, yoğun bakımda yatma ihtimali veya vefat etme ihtimali biraz daha yüksek. Burada kronik hastalıklarda birinci sırada aslında yaklaşık 11.7 kat ile kalp damar hastalıkları geliyor. Özellikle kalp yetersizliği burada daha önemli. Ama ikinci sırada sizin bahsettiğiniz gibi diyabet geliyor. Şimdi diyabetik hastalarda tabii her hasta aynı riski taşımıyor. Burada hastalığın süresi önemli. 10 yıldan daha uzun süredir hastalığı olanlar, yaş faktörü önemli. 35 yaşın üzerindeki 10 yıldan fazladır diyabeti olan tip 1 hastalarımız, 50 yaşın üzerinde 10 yıldan fazla diyabeti olan tip 2 hastalarımız biraz daha kendilerine fazla dikkat etmeleri lazım. Yine kan şekerinin kontrolde alıp olmaması önemli. Eğer kan şekeriniz kontrollüyse, tedaviniz iyi gidiyorsa o zaman niye fazla bir risk artışınız olmaz? Ama ortalama kan şekeriniz 250'nin üzerindeyse, hemoglobin A1C dediğimiz 3 aylık ortalamanızı gösteren tahlil %10'un üzerindeyse yine burada bir risk artışından söz edebiliriz. Bu şekildeki hastalarımız mutlaka hekimlerine başvurup tedavilerinin gözden geçirilmesini talep etmeleri lazım. Böbrek hasarı varsa bizim nefropati dediğimiz yine göreceli bir risk artışı söz konusudur. Vücut kitle endeksi 35'in üzerinde olan diyabetik hastalar obezite nedeniyle risk altındadır. Özellikle morbid obez dediğimiz aşırı şişman hastalarda bu risk biraz daha belirgindir. Çünkü bu hastalarda ilave olarak solunum problemleri ortaya çıkar. Sigara içen diyabetik hastalarımız son derece risk altında.
7 milyonun üzerinde diyabet hastası var farklı yaş gruplarında.
Evet, doğru söylediniz. %13.7 yaklaşık 7 milyon civarında hasta var.
Çok ciddi bir oran, çok ciddi bir rakamdan bahsediyoruz. Bugünlere özel nasıl önlemler almalılar?
Şimdi öncelikle diyabetik hastalarımız susuz kalmamaya özen göstermesi lazım. Dengeli beslenmeye devam etmesi lazım. Evde kalanlar dahil evde yapılabilecek basit egzersizlerle, yürüyüşlerle ortalama günde bir 5000 adım kadar atmaya çalışması lazım. Eğer kan şekerleri 250-300'ün üzerindeyse yine mutlaka tıbbi yardım almalılar. İlaçları bittiği zaman işte yazdıramam çekincesiyle bazen tedavilerini aksatabiliyorlar. 1 Ocak'tan itibaren olan tüm raporların geçerli sayıldığını, eczaneye giderek, hekime gitmeden, reçete yazdırmadan bir aylık ilaçlarını direkt eczaneden alabileceklerini tekrar hatırlatmak isterim. Olası bir koronavirüs enfeksiyonunda, tabii bu bir viral enfeksiyon, ilave olarak da bizim sekonder pnömoni dediğimiz üstüne bakteriyel zatürre eklenebiliyor. Bu anlamda hastalarımız zatürre aşısını yaptırabilirler. Zatürre aşısı herhangi bir zaman yapılabilir. Tek şartı hastanın o anda ateşli olmaması, yani bir solunum yolları enfeksiyonu veya başka bir enfeksiyon geçirmemesi. Eğer hasta uygunsa Sağlık Bakanlığı'nın genişletilmiş aşı programı dahilinde aile hekimlerine veya aşı birimi olan özellikle eğitim araştırma hastanelerinde zatürre aşılarını ücretsiz olarak yaptırabilirler.